Sabah vlog başlasın. 3, 2, 1, 1 mi? Neredeler? Uyanmışlar. Gençler uyanmış bile. Dur bakalım. Arkadaşlar buradalar.
Araya.
<laughs> Ya hepiniz ellerinize telefon, tablet mi aldınız sabahın köründe?
Bizi artık korkutma.
Korkutmayacağım da bu ne böyle? Bir telefon, bir tablet, bir telefon daha. Kusura bakmayın ama buna izin verir miyim? Asla. Hele dün gece saat 11.30'dan sonra hala uyumamanıza rağmen mi? Rüya Hanım, Emir Bey, Efe Bey.
Ben normalde bundan daha erken uyanıyorum ama. Ne?
Çünkü bizim yataklar şeyden böyle, böyle kuş tüylerinden, böyle pamuklardan falan, ondan olabilir.
Anne erken mi uyandın?
<laughs>
Anne erken uyandım diyor. 6'da kalktım. Biraz az önce uyandı.
Gençler, telefonu alayım.
6'da da tamam bir saniye. Bir saniye tamam.
Telefon. Bir saniye beklerim telefon.
Bir saniye, bir dakika.
Alacağım.
Tamam alacağım, tamam vereceğim.
Evet istiyorum.
Tamam anne bir saniye.
Hayır Efe, kabul etmiyorum.
Anne ilk onlarınkini al, en son benimkini al.
Efe ver onu.
Anne tamam vereceğim.
Baş kahraman ver onu. Bak aferin, teşekkür ediyorum Rüya. Evet telefonu alayım.
Bir saniye dur, tamam bir saniye.
Efe lütfen bak hadi.
Ya bir şey yapıyorum ben.
Hayır anneciğim. Evet.
Kapat.
Kapat.
Ya.
Evet <laughs> ver telefonu. Rüya telefon.
Telefonlarınızı son öpücüklerinizi atın.
Ya.
Rüya telefon. Buraya. Hemen buraya. Selfie mi çekiyorsun teyzoşko?
Vereceksin.
<laughs> Rüya selfie çekiyor. Dur bir dakika. Allah dikkat. Evet telefonlar bitti. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Ben vereceğim.
İlk...
Ben sana.
Ha tamam sen koy. Heh.
Anne.
Tamam.
Anne.
İlk görev nedir uyanınca? Evet buyurun sırayla. Herkesi içeriye alayım.
Böyle kalsın mı?
Ne annem?
Böyle kalsın mı istiyorsun?
Kalsın kalsın, koş yürü. Yatakları topluyorsunuz. Hadi bakalım. Efe ne dedi biliyor musunuz? Ya bizim yapmamıza gerek yok. Annem toplar dedi. Pışık.
Demedim, demedim.
Kapat tamam, toplayın geliyorum.
Hayır.
Oy. Geliyorum. Korkuyorum. Bakalım. Wow, halıları bile koymuşsunuz. Tebrik ederim efendim.
Ama dün gece altımı giymedim.
Tebrik ederim efendim. Tebrikler. Ne yapıyorduk sonra? Perde.
<coughs> Teyzoşko biraz önce babanı arayıp ne dedim biliyor musun? Hem Rüya öksürüyor hem Emir öksürüyor. Çok korkuyorum. <laughs> Efe, perdeyi açtın mı böyle?
Hı hı.
Annem şahane açtın ya.
Aa doğru.
Müthişsin bu konuda. Evet gençler, şimdi içeri alıyorum sizi.
Çorap giymeliyiz.
Tebrik ederim çoraplar. Çoraplardan sonra da ne yapıyoruz?
Çorabım yok.
Sofrayı kurmaya başlıyoruz. Anlaştık mı?
Sofrada ne var?
Neler var neler. Peynirli börekler. Uyku açılmadı herhalde ha? Hala uykumuz var gibi. Ben buluyorum, biliyorum. Buluyorum ve biliyorum ne yapacağımı. <laughs> Bence bu. <laughs> Efe, Emir kendine geldi. Uyanma vakti. Herkesi dansa davet ediyorum.
Solucan dansı yapacağım.
Solucan dansı mı? <laughs>
Oh no.
Evet, yardım. Herkes sırayla alıyor, bir şeyler götürüyor. Anlaştık mı?
Oh no.
Rüya, Emir, gelin buraya. Ne?
Götürmezsek neler olur?
Bana yardım etmemiş olursun. Sence kararın ne? Teşekkür ediyorum. Kimse gelmiyor mu bana yardıma? İşte bu kadar.
Geliyorum.
Buradakileri sırayla masaya götürüyoruz. Anlaştık mı?
Okay.
Emir, sen de geliyorsun yardıma.
Ben sıkıldım.
Ne?
Yardım etmekten sıkıldım.
Bir şey diyeceğim, bir bana bak.
Ben.
Anneye yardım etmekten sıkıldın mı?
Evet.
Ay çok üzüldüm. Tamam o zaman sen hiç bana yardım etme Emir.
Nasıl
Kalbim kırıldı.
Yardım edeceğim.
biz ikimiz ikişer ikişer götürebiliriz.
Edeceksin mi? Tamam, teşekkür ederim. Hadi sen de götür bakalım.
İkişer ikişer götür.
Aferin Emir'e. Sofra düzeni sizde. Rüya sana da güveniyorum. Efe'ye güveniyorum. Sana da güveniyorum bu konuda. Yumurtalarımız ve kızarmış ekmeklerimiz pişerken bakalım bizimkiler ne yapıyor? Sofra ne halde? Sofra ne durumda? Ya sen niye hep böyle <laughs> numara yapıyorsun Efe?
Çok hazır.
Bakalım soframız.
Anne şu an diyorum ki acaba bir tane az mı alsam ne olur?
Neyden?
Peynir.
Sofra kuralları nedir biliyor musun? Misafir gelmeden sofraya oturulmaz.
Olur, sofraya bakıyorum peyniri görüyor musun? Şöyle olur.
<laughs> Rüya ile Emir nerede?
Oyun oynuyorlar.
Bakalım onlar ne yapıyor? Efe, gündüz vakti bu ne? İsraf etmiyoruz anneciğim, değil mi?
Ha ben televizyon zannettim.
Hayır canım. <laughs> Televizyonu demiyorum, ışıkları diyorum. Televizyonda da internet yok.
Tamam Netflix.
Biliyorsun değil mi? Aynen, YouTube yok. Ne zaman var?
6'dan sonra.
Akşam 6'dan sonra.
Bazen de.
Hayır <laughs> 6. Efe'cim 6.
Bugün önemli bir.
6 anneciğim. Gençler ne yapıyorsunuz?
Oynamıyorum.
İyi eğlenceler size de. Allah, yumurtayı unuttum Allah. Sizden bir ricam var. Tubi şimdi geliyor. Tubi geldiğinde kapıda herkes Tubi diye onun üstüne direkt atlayacak, tamam mı? Ha? Bir şey olmaz annem, yuvarlanır gidersiniz hep birlikte, ne olur. <laughs> Anlaştık mı Rüya? Efe? Emir? Emir? Emir. Dur. Saklanma style'a. Acaba Emir nerede? Tırıt tırıt. Anlaştık mı? El tokuşturalım. Gel bakalım Emir. Çorabını mı düzelteceğim? Elim havada kaldı. Teşekkür ederim. Konuşma, sus. Sessizce gel. Korkut onları. Korkut onları, tamam mı? Emir sus, tamam mı? Sus. Oradalar.
Dedim, hiç fark etme.
Abla buradan göründüğün o kadar plan yaptık ya.
Bu ne biçim korkutmaydı be?
Korkmadı bile çünkü seni gördü abla. Baksana gayet normal duruyor çocuklar. <laughs> Yani.
Adam ne yapıyor? Ayağıyla da böyle yapıyor.
<laughs> İyi ki plan yapalım dedik abla ya.
Bir korksaydınız numaradan içimde kalmaydı.
Ya bari bir kalksaydın.
Bak bir dakika, prova yapıyoruz. Ben şimdi gireceğim, sizi korkutacağım. Lütfen güzel korkun. Ben burada yaralı bir insanım, tamam mı? Bana iyi davranın.
Tamam gel bari kapıdan gidelim.
Bakayım ne kadar güzel oyunculuk yapabiliyor musunuz?
Ödül.
Oğlum ödül olur mu ya?
İşte beni
Sevgi istiyor sizden sadece.
<laughs> ödül beni sevindireceksiniz. Başlıyorum.
Abla yani Allah aşkına.
Sen de mi yapacaksın? Beraber yapıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3, koş.
<laughs> Efe ne yapıyorsun?
Benim oyunculuk yalnız bayılmış yani. Niye sen niye yapmadın düzgün ya?
Bir daha deneyeceğiz o zaman. Rüyanın oyunculuğunu görmedik.
Rüya senin oyunculuğunu deniyorum. Bakayım nasıl korkacaksın.
Başlıyorsunuz.
Emir koş.
Ne oluyor ya?
Efe yine düştü ya. <laughs>
Oğlum niye kendini sürekli atıyorsun?
Ver ver Allah aşkına ver. Efe. Efe. Efe oraya nasıl girdin bir kere? <laughs> Kalk oradan kalk. Kalk bakayım.
Aa, nasıl geldim buraya?
Hadi kalk. <laughs> Nasıl geçti gününüz?
Güzel.
Hadi bak kahvaltıya bakalım ya. Neler varmış?
Teyze. Teyze bak 10'da yattık, 12'de uyuduk.
Ha.
10'da yatağa geçtik, 12'ye kadar oyun oynadık.
Hayır.
Ne? Oyun mu oynadınız?
12'ye
12'ye kadar oyun oynadım.
Oyun mu oynadınız? Bir daha söyleyin.
Oyun oynadı
Bakın buraları kesmem. Yakalanırsınız.
yatakta debelendik.
Sizi deşifre ederim.
Debelendik.
Ha, ulan var ya siz.
En son o kadar pırtladılar ki böyle zor zor bir o bir o bir o. En son bayıldım korkudan.
<laughs> Efe ne diyor?
Müzik açtık en son. Rahatladık, o da eşyalandı.
<laughs> Ay Allah elinizi versin.
O kadar zar zor ben en sonunda bayıldım.
Ben bir şey demiyorum. Emir sen de gece pırt yaptın mı?
Annem hatta
Emir bak bakayım bana. Gece pırt yaptın mı?
Emir yattı asıl, Rüya bayıldı sonunda uyudu.
Yazık.
annemle babam uyumuş zaten bizden sonra önce.
Allah Allah Allah.
Biz uyumamıştık.
Ya sizin ne kadar güzel pijamalarınız ya. Hepinizin çok güzel. Neyse ben üstümü değiştireyim bir. Geliyorum.
Kim geldi durun. Bakayım. Abla açma kapıyı, açma konuş.
Ya hadi.
Açma dur. Kim o? Kim o? Bak o da çekiyor, bak o da. Ses gelmiyor, kim o?
Başak kim ya?
<laughs> Rüzgarı göremedik. Biraz boydan olmadı. <laughs> Ne oluyor?
Hayır hayır açma.
Kavga etmeyin.
Ne olduğunu bir anlayayım, ne oluyor?
Ne oldu söyle.
Buraya gireceğim diyor.
Bir dakika.
Hayır hayır hayır.
Korkutmak için mi?
Emir, Emir.
Kapının arkasına saklayacağım seni. Gel.
Rüzgar seni merak ediyor.
Emir. Bak bak.
Korkutma.
Emir. Tamam, bir dakika. Hayır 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 hayır.
Allah kavga Allah.
Ana gitti.
Allah.
Tişörtünden tuttum.
Anneciğim tamam gel gel. Gel tamam koş. Bir bekleyin Emir'i saklansın.
Gel kapının arkasına saklanalım.
Koş koş.
Gel. Kapı.
Anne bak tişörtümden şöyle tuttum.
Koş sakla. Annem karışma. Tamam. <laughs> Koş yürü koş.
Gel gel buraya. Tamam orada saklan tamam. Tamam.
Sofrayı kurduk, merak etme. Korkma yani, gelebilirsin artık.
Çok sıcak eviniz, duramıyorum tamam mı?
Hadi çayları doldurduk.
Duramıyorum.
Hadi yardım, help me. Çok yorulacaksın ama bir çay.
Of çok ağırlar.
Fark ettim ablacığım, ne olur ya. Bu kadar biliyorum sana.
Derya şimdi ben bunlara takılıp düşer, şimdi kendimi yakarmışım.
Çok uğraştırdım, çok yordum onu, o kadar sofraları kurdu ama.
Yani var ya, bir kahvaltının en önemli parçası çaydır ve onları ben taşıyorum şu an.
Neyse.
Yani bunlar olmasa yani
Evet. Dinlen abla, git dinlen, içeride dinlen. Dinlensin. <laughs>
Ça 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 ça.
Herkes, hadi herkes kahvaltıya.
Koş! Hücum!
Allah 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 Allah.
Ne oldu?
Gene Emir.
Toplarım, ben sana yardım ederim, gel.
Emir şimdi toplama, Rüzgar'la oynarsınız zaten, gel.
Şu an şunlar dökülmüş diye. Bir şey söyleyeceğim Emir.
Anneciğim.
Gel gel gel, üzülme gel.
Emir tamam bir bana bak. Emirciğim bir bak.
Bakmayacağım.
Emir bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika rica etsem bakar mısın?
Derya bir saniye, bir saniye. Emir ben sadece bir şey söyleyeceğim. Ama bakmazsan giderim bakarım. Tamam, o zaman bir şey söyleyeceğim, dinle beni.
Teyzeye bir bak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Ya düşüyse bunlar ya.
Tamam tamam. Bir dinle lütfen, bir dinle. Şunlar döküldü diye mi üzüldün? E gel el birliğiyle hemen toplayalım.
Yaşasın.
Yardımlaşalım gel.
Ya yardımlaşalım.
Peki ben toplayayım mı? Bir şey söyleyeceğim. Ben toplarsam üzüntün geçer mi?
Hayır.
E nasıl geçer?
Hayır, gitmez.
Tamam. Biz gidiyoruz artık.
Hayır. Hayır,
Tamam gel Başakları da söyleyelim.
Hayır.
Gel onlar da giderler böyle yapıyorsa.
Hayır.
Dayısı Emir gelmek istemiyormuş. Siz en iyisi gidin. İstemiyor demek ki.
Siz en iyisi gidin de.
Gidin siz dayısı. Gidin siz dayısı.
Buraya bir şey koysana. Darara.
Dere.
<laughs>
Evet.
Siz gidin peki.
Bizim öyle.
Gülmeyin ya, çocuğu ikna edeceğim.
Emir.
Anneciğim bak dayı rüzgarı alır gider sonra.
Emir bir fikrim var. Çok iyi bir fikrim var ama. Kahvaltıdan sonra Rüzgar, Efe, Rüya, sen, ben hepimiz lingo oynayalım. İster misin?
Saklambaç oynayalım.
Sen ikna eder misin? Gelmiyor.
İçeri gelmek istemiyor.
Sen bir arkadaşını ikna etsene.
Oyuncakları dökülmüş diye. Bir konuş onunla gizlice.
Biz içeri gidiyoruz. Rüzgar sen onu ikna edip bakalım getirebilecek misin? Bekliyoruz sizi.
Hadi bakalım.
Sana güveniyorum Rüzgar.
Güveniyorum sana Rüzgar.
Bir de getiriyormuş hala.
Nereye döküldü ki arabalar?
Arabalar şuraya dökülmüş diye üzülüyor. Sen onu ikna et Rüzgar. İçeri gelin tamam mı? Sana güveniyorum. Yürü gel gidelim.
Ben Rüzgar'a da güvenmiyorum. Şimdi o da gelmez. <laughs>
Ne oldu? Hı?
Rüzgar arabaları topluyor. Anne.
Tamam bir gün kalacak.
Kurban olurum.
Onu ikna ediyor.
Araba topluyorsun. Emir bak, Rüzgar senin için arabaları toplamış ama.
Hadi Emir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Emir, senin bir fikrin var mı? Ne yaparsak mesela mutlu olursun?
Özledim.
Bak bir şey diyeyim mi? Emir o zaman bana bak, sana son kez bir şey söyleyeceğim. Anneye bak. Kalk önce düzgün otur. Biri sana bir şey söylerken düzgünce oturman lazım. Eğer küsmenin güzel bir şey olduğunu düşünüyorsan ben de seninle küserim. Bak senin için kalktı Rüzgar. Birlikte vakit geçirmek için arabaları topluyor. Şimdi küsmek yok. Yastığı indir anneciğim. Aferin oğluma. Şimdi ayağa kalk. Sofraya gidiyoruz. Bak Rüzgar da senin için arabaları topladı.
Ne?
Küsme yok. Anlaştık mı?
Ne dedin? Söyle bir daha duyalım bir.
Anlaştık mı? Anlaştık mı? Üçüncü kere. Bak gene üçüncü kere dedim. Çok.
El uzat ama hadi.
Heh.
Anlaşma imzala.
Hadi bakalım kahvaltıya.
Aferin.
Ne yapıyorsun? Yedin, ağzını aç gördüm. Yutma. Yutma, gördüm seni.
Dayanamadım. Hadi gelin kapatın.
Ben şu çocuklara bile kıyamadım da sizi bekledim. Sen bizi beklemedin. Bak gördün mü anneni?
9'dan beri yemek bekliyoruz.
Rüya anneni gördü mü?
Evet.
Tabağı da hazırlamış. Vay be, böyle oluyor demek ki. Ablama söyleyeceğim seni. Afiyet olsun Kardo.
Hı.
Ne oluyor? Afiyet olsun Kardo. Hadi oğlum bırak duvarlara tırmanmayı. Hadi Efe. Gel anneciğim.
Bir gün buraya tırmanacağım, aşağı yuvarlanacağım.
Hadi. 1, 2, 3 deyince masaya. 3. Efe o tabağına yumurta da koy anneciğim.
Gel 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 Tospik gel. Tospik Tospik canım arkadaşım.
Hadi hadi bugünlük koyma tamam.
Uy.
Yetmez mi?
Oy oy oy. Oy beni nasıl öptü bak.
Geliyorum ya, durun.
Rüya oha yani.
Oy beni nasıl öpüyor bak bak bak.
Efe bütün tabağını patates.
Oy ay oy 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 oy.
Herkese vereceğiz, hadi iyi alın.
Hadi herkese afiyet olsun bakalım.
Hadi herkese afiyet olsun.
Yedi mi?
Evet.
Peki şu kalan iki yumurta kimin?
Kim yemedi yumurtasını?
Biri Emir'in. Biri daha yememiş.
Ben değilim.
Sen misin?
Sen yemedin.
Başak teyzeniz yumurtasını yememiş. Ne yapmamız lazım?
Onu
Yemişsin. Bence orada yumurta şeyi var. Kalıntısı var.
Rüzgarın sarısını yedim ya, o yüzden doydum ya.
Başak yumurtasını yemediyse ona bir ceza verelim.
Ya neden ben ceza alıyorum ya?
Yememişsin.
Yememişsin.
Tamam.
Başak
Tamam hadi ye bakayım yumurtanı çabuk.
Hayır abi, çok doydum. Bu tatlı yedim, artık yiyemem.
ceza bul.
Ceza bir düşüneyim şunlara götür getireceğim.
Tamam o zaman ben buldum cezayı.
Tuba buldum.
Ne?
Sofrayı Başak toplasın.
<laughs>
<laughs> Bak gel, hayır Efe hayır.
Direkt ya bak, bak zalimlere bak,
O kadar yemeğin üstüne.
Hayır hayır.
zalime bak, acı sos, ekstra acı.
Hayır hayır topla hadi.
Hayır bu böyle iyi.
Ha sofrayı topla.
Arkadaşlar Başak sofrayı toplayıp biz keyfimizi sürerken bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar.
Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İsimlere geçiyoruz.
Geçelim.
İsimlerdeyiz arkadaşlar.
Nefes, Adiloş, Ferit selam istemişler. Selamlar. Hüseyin Efe, Ömer Serdar, Ferhat Efe, Eymen, İlkim, Asaf, Zehra, Muaz, Mert Ali, Ataberk, Recep, Yusuf Eren, Cemre, İnci, Onur, Eymen, Büşra, Enes Efe, İrem Su, Kenan, Ekber, Mert, Yağız, Kerem, Havin Tekdemir, Şevval Rana, Esile Seda, Esila Seda, Emin Yiğit selamlar istemişler. Selam olsun. Cemre, Bade Derin, Rasim Nazile İnci, Cavit Kuliyev, Mert Emin Kemal, Erol Efe Acar, Sıraç, Asel Cemre, Toprak Durmaz, Toprak Durmaz, bunu önceden de okuyamamıştım, hatırlayamadım tam. Bilal Sultan Güneş. Hepinize selam olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.